Selam arkadaşlar. Kutu teleketen kalemlik yapacağım. Zımparala, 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 zımparala. Bitti. Kağıt koparak. Kopar, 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 kopar. Temizleyek. Tek elle yapmak çok zor. Yapıştırak. Belediyeden kontrol için geldimiş Şimo Hanım. Yapıştırdım. Kontrol ediyor Shimo Ashko. Yapıştır, yapıştır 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 yap. Oh bitti. Kuzeniminki. ki. Olduğu. Oldu. Ve ye asır. But are you parking here in the burbey and awesome?